Bir yanım arzım yeri, bir yanım haracı Benim çürüdüğüm zindan halkların fideliğidir. Benim gömüldüğüm toprak bin yılların tarlası, yedi iklim dört bucak sevda ile sürülen. Başağında bin bir çiçek getiren ve kuşların çiçekleri. Gözleri çapak çapak aşiret çocukları, Zincirde pusuda tutmaz türkülerde söylerler. Benim ellerimin ünlerinde yüreği çatal civan, Dört bir yanı sevda ile karılmış kınalı fatihadır doğan çocuğum altın çığlığı. Benim atmadığım dağda Ya gece Ya zulüm Ya esaret Cehennemden Hınç kuşanıp gelirler Kanlı taşlarında zincirli seher tam yerinin hafızı dönektir. Ve sınır karakolları kaçak çöllerden muhacir halklara derttir, kederdir. <laughs> Aşiret beylerine intihar, gül yüzlü gelinlere hasrettir. Hasrettir Nazım. hasrettir Belalım. Hasrettir buruk, çaresiz, uslu hasrettir. Sapı kirazlarından çeliği, Kırk gün kırk gece idiklerinden su yemiş. Bilgelerden akıl, ululardan diraya terlemiş ve aşiret kadınlarından vefa, destanlardan yiğitlik almış eğri ucu Kürt hançer. Dili Urartu, elleri turuşmada başak başak açılan, benim atmadığım da da çiledir, öşürdür ve kelepçedir. gül açar. Meyve verir dengimiz. Elbet bir türkü de söylerler bizi. Güneş vurdukça açar. Zulüm vurdukça düşer. İpe çekildiysek eğer ve şeref özreker. Muhabbattan revandıza cizreye ip atıp kin ördüğünden. Benim güverdiğim toprak Halkların isyanındadır Şey Ubeydullah nehri derler adıma Kanım Acılıdır Çaresizdir Yorgun Ve Yaralıdır Ve gözlerimin akı akıtır geceye. Bellerim büzülmüş. Felçe girmiştir. Toprağım kısır. Çiçeğim vurgun. Yüreğimde, yüreğimin içinde bir hayın mermidir kölelik. Ne kırlangıç uçar, ne serçe düşer. Bir Osmanlı paşaları divan kurup yargı tutar. Bir de eli kanlı, saf evin sultanları. İdam sehpasına mühürüm azar. Selam ederim halkımı. başayıp el bağlamaz. Benim çatladığım başak, halkların emeğindedir. Açılır gönlümün bağı. Ya zindandan ya zulumdan gelirim. Al bellerimi ateşte kavur. Gülümü goncamı gecede çürüt. Ve zor getir, cefa getir, dayatma getir. Dal ucunda açan tomur, Pencerende donmasın, Etekleri, etekleri, Canım ey, Tutuşmuş gelin kızlarım, Zindanda, Zulumda, Döl tutsun benden, Benim atmadığım dağda, Ya zulüm, Ya öşür, ya Esaret. Ubeydullah ne derler adıma? Acılıdır birinci yanım. İkinci yanım cinayet. Üçüncü yanım zindandır, işkencedir. Dördüncü yanım akıl sır ermez. Göz görür, dil söylemez. Beşinci yanım bebeğimin kaderi. Altıncı yanım bir cehennemdir. Umuttur, sevdadır yedinci yanım. Sekizinci yanım bilinmez Dokuzuncu yanım kölelikten Onuncu yanım ihanettendir Benim yürüdüğüm sırat Dicle'de köpük köpük Fırat'ta Met'tir Cezir'dir Ve ee, Mezopotamya'nın yeşil yüreği Demiri döve döve, mermeri oya oya, duvarı dele çıka, baharın bereketinde süre, nedir? Ne güz gelir yaprağımın ucuna, ne kuş tutar köklerinin dilini, benim çürüdüğüm zindan halkların fidelidir.